Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cabir bin Abdullah radıyallahu anhuma'nın rivayeti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahiri fela yedhulul hammama illa bimi'zerin ve men kana yu'minu billahi vel yevmil ahiri fela yudkhil haliletehu el hammame. Ravahu Nesai ve Tirmizi. Efendimiz Aleyhisselam Allah'a ve ahiret gününe iman eden peştemalsız olarak, olarak hamama girmesin. Kim de Allah'a ve ahiret gününe iman etmişse hanımını umumi hamama sokmasın buyuruyor Aleyhisselam. Bu hadisimizi İmam Nesai ve İmam Tirmizi rahimullah rivayet ediyorlar. Yani kişi tabi eğer girdiği hamamda e, haremle dikkat ediyorlarsa, yani avret mahallerini örtüyorlarsa, göbekle diz kapağı arası erkek için örtüyorsa ne yapabilir? Girmesine bir sakınca yok. Fakat kadın için ise yine onlar için kadınların kendi aralarında e, sütreye dikkat ederek, işte setri avrete dikkat ederek onlar da girmelerinde bir sakı yok, sakınca yok. Ama değilse girmemeleri, hele hele bu zamanda gitmelerine gerek yok. Eski dönemde hamam yoktu. İşte hayızdan temizlendikleri zaman mecburen hamama gidiyorlardı. Doğum yapan kadın nifas için, nifastan temizlenmek için gidiyorlardı. kırk gün mesela temizlenmemiş gidiyordu, orada hamamda temizleniyordu. Ama şimdi artık o hamama gitmeye gerek kalmadı. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, yani bu hadisten anlaşıldığına göre umumi bir hamam. Zaten dedi, dediğimiz hamamlar da umumi hamamlar. Bu hamamlarda genelde setri avrete dikkat edilmediği için Peygamberimiz Aleyhisselam hem erkekleri hem de kadınları sakındırıyor. Gusül almayı geciktirmekten sakındırılması ve bir an önce gusül alarak temizlik halinin sürekli olmasına teşvik edilmesi bölümüne geldik. Hazreti Ali radıyallahu anh'un rivayeti, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. La tedhulul melâiketu beyten fihi suratun ve la kelbun ve la cunubun. Ravahu Ebu Davud ve Nesai ve sahhahahu İbn Hibban. İçerisinde canlı resmi bulunan köpek veya cünüp kimsenin bulunduğu eve melekler, yani rahmet melekleri girmiyor. Normalde kiramen katibin ya da yazıcı melekler, sağımızdaki solumuzdaki melekler giriyorlar ama rahmet melekleri girmiyorlar. Bu hadisimizi de Ebu Davud ve İmam Nesai rivayet ediyor. Şu hadisi de okuyup bırakalım. Sürekli abdestli olmaya teşvik. Et-tergibu fil muhafazati alel vudu'i. Ebu Hureyre'nin rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. لَوْلَا أَنْ أَشُقَّ عَلَى أُمَّتِي لَأَمَرْتُهُمْ عِنْدَ كُلِّ صَلَاةٍ بِوُضُوءٍ وَمَعَ كُلِّ وُضُوءٍ بِسِوَاكٍ. Ahracehu Ahmed.
Aleyhisselatü vesselam ümmetime zorluk vereceğimi bilmeseydim, yani zorluk vermeyeceğimi bilseydim, o zaman onlara her namazla beraber abdest almalarını emrederdim. Eğer yine zorluk vermeyeceğimi bilseydim, onlara her abdest almalarında da misvak kullanmalarını emrederdim buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Bu hadisi de İmam Ahmed bin Hanbel Müsned'inde rivayet ediyor. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.